Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Airsoft oynamak amacıyla Ayap'a geldik, Bonjour köy'e. Şimdi alana gitmeden önce kıyafetlerimi giydim, hazırlığımı yaptım. Buradan tüfeğimizi alacağız. Tabancamızı alacağız. Hatta alalım. Hiç uğraşmayalım. Oraya kutuyla mutuyla götürmeye gerek yok çünkü. Glock. Görünüyor mu bilmiyorum. Umarım güzel gözüküyordur. Bu şekilde boncuklarımız, BB de deniliyor bu arkadaşlara. Buraya dolduruluyor. Buna da BB loader deniliyor. Her şey adı üstünde. BB doldurucu, yani boncuk doldurucu arkadaşlar. Şunu şuraya takalım. Kılıfımıza yerleştirelim. Bu arkadaşın ağzını da kapatalım. Şuraya koyalım. Dizliğimizi alalım. Dizliğimizi takalım. Ya arkadaşlar, nasıl gidiyor hayat? Bu videoyu da eğer güzel bir şey çıkarsa basket videosunda söylediğim gibi kurgularım, YouTube'a gönderirim. Pek emin değilim nasıl bir görüntü elde edeceğimden. O yüzden yayınlayıp yayınlamamak konusunda şu an için kararsızım. Hepsini kurguda masada göreceğiz. Neyse. Şimdi asıl olay çıkartalım işte. Bebeğim ya. Bunu böyle sokabilir miyim? Yok, sokamam. Kalsın. İşte arkadaşlar, KVA M4A1. Biraz pis. Temizlesem iyi olurmuş. Bunu aslında satacağım galiba ya da modifiye edeceğim. Uğraşır modifiye edersem ederim. Uğraşmazsam da satıp yerine Cihan'ın önermiş olduğu Specna'dan alacağım. Şunu şöyle ittirelim. Kapanır tabii ki de. Bu burada, bu burada. Cebimiz tamam, bilmem ne tamam. Kendimize göre bir araba da çok pis ya. Neyse. Halledeceğiz her şeyi. Acaba bir şapka alsam mı diye de düşünmüyor değilim şu an. Aa, şeyi almadım. Cüzdanı almadım. Eldiveni de almadım. İyi ki geri dönmüşüm bak. Cihan kameraya merhaba de. Çekiyor.
Hey. Hey yo.
Ne yaptın?
Ne yapalım? Geldik işte, yerleşmeye çalışıyoruz.
Güzel. <clears throat> Bir çay bana alalım, bir çay da hanıma alalım o zaman.
Şu an askerliğime döndüm ya. Üstümde kamuflaj, karton bardağı çay. Çayınız hanımefendi. Beni kesin buralarımdan biri vurur ya. Net yani.
Bakalım Mert pistol oyunda beni görebilecek misin?
İmkanı yok biliyor musun?
Kalkmış. Arkadaşlar.
Herkesi görüyorum, seni göremiyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum bu iş.
Böyle gidiyor. Tabancam hep böyle gidiyor.
Scope'un yarısı böyle dışarı.
Pistolun ayarı mı bozuk yalnız, bunu pek anlayamadım ya.
Hı?
Ayarı
Ha şimdi.
sağa atıyor da rüzgar bir şey mi var acaba?
Rüzgardandır, havası esiyor.
Bir atsana. Bende bir garip geldi yani. Bu kadar değildi gibi.
Oha, otomatikteymiş bu. Evet.
İşte.
Kalmış.
Bak, demek ki her şeyin bir sebebi var, görüyor musun?
<laughs> Ama seninki kadar
Değil mi? Taraması gerekiyormuş.
Ama evet ya, oğlum bunun sesi çok mu çıkıyor, bana mı öyle geliyor?
Ki Joe 2 oğlum tabi.
Sen yeni aldın mı?
Yo, almıştım.
Vardı.
Evet ama bu setup yoktu böyle. Nasıl kuracağımı bilmiyordum.
Eski koruyucu var değil mi onun?
Evet, şimdi bunu aldım getirdim.
O koruyucu zaten değil mi? Üstüne gelmişsin.
Aynen.
Yani dikkat et.
Asıl olay şu küçük kısım değil mi?
Evet, şu çıkıyor.
Çerçevesi yoksa.
Komple şu çıkıyor.
Ha.
O içinde bir tane küçük modül var o.
Bizim Insta 360'ta da yapıştırıyorsun. Ondan dolayı da almadım.
Evet, ondan da var. Ben de ondan alacaktım aslında.
Ha, ben ondan almadım ya.
Ama 1300 liraydı. Bu lens kart da 1300 liraydı. Sonra bir sitede bunu 500 liraya gördüm.
Ha, iyi denk gelmiş.
Evet, direkt çektim hemen. Çok iyi denk geldi.
İyi denk gelmiş.
Bunu Didem cosplay yarışmasında kazanmıştı. Bu fi tarihinden bir powerbank yani.
Bundan o kadar büyük eski.
<laughs> Aynen var tabii öyle. Şey hatırlıyor musunuz? Bu işte Xbox falan kazandığı, koltuk moltuk kazandığı bir tane şey.
Bayağı eski değil mi o?
Çok iyi işte bu o.
Vay.
<laughs> Kameraya da göstereyim işte bu 500 yıllık bir powerbank. İlk powerbank'la.
Sıçarak
Pat.
Oğlum bu patlasa harbi zarar verebilir ha, bak doğru diyorsun.
patlamaz da yanar.
Evet.
Net
Cozur cozur yanmaya başlar. Şu tutup fırlatırsın.
net bir EYP'si o aksiyon olur. Olsa keşke.
Ya. Aa.
<laughs> Şaka şaka.
Zaten diyorsun eski, çok da şey değil yani. Çok da umurumda değil.
Ya bana zarar gelmediği sürece burada bir alev, aman Allah'ım.
Mert yanıyorsun.
<laughs> Yerde sürünüyor falan. O zaman selam ver.
Bir keyfini.
Sarp YouTuber değil ama olabilir.
Merhaba. YouTuber değilim, fakirim. <laughs> Kameraya param yok. Fakir dedi de 20 bin liralık tavan.
Bu arada evet aynen. O bilgiye ben sahip değildim, teşekkür ederim. Bakabilir miyim tabancana? Aa, Novris'le bu.
Şey şu an.
Novris.
At şu tarafa doğru iki kere falan.
Çok şey hafif.
Yok, bu map'te yasak. Yok, Semi'de oynuyoruz dedi.
Ya ne dedi?
Arkadaki şeyler var ya.
Dur ben de hiç şey yapmadım ya.
Üstüne atınca ben de atasım geldi.
Dikkat edin hadi. Hadi eğlenceler.
Ne? Şu öndeki kabin de şurada. Hemen önümüzdeki kabinde. Aslında sıksam ilerler mi izleyeceğim de sağda da var. Huh! <laughs> Sıyırdı ha, ha?
Yapmayacağın zaman sana kalsın, turuncun parlıyor, kafanda beyaz parlıyor.
Biliyor ki burada olduğumu. Gelmeyecek işte. O, bura çok kötü bir yer oldu. Şurası size geçmem lazım. Biraz şöyle bir tır tır tarasan ben koşsam. 3. Sola kaçtı biri. Biri geliyor, soldan geliyor. Solda var ama. Geçeceğim.
O buraya fena sıkıyor.
Oraya bir geçeyim mi?
Gel abi.
Şu Sarp mı? Sarp sen misin? Önünde adam var lan.
Sıkıyor mu? Yok yok onlar.
Ha yo, o bizim adam galiba.
O ateş eden bizim mi? Sağ ateş edelim.
Evet, Sarp ateş ediyor. O, bura çok kötü bir yer ya.
Evet.
Ya şuraya geçmek istiyorum ama Sarp geçebilir miyim sence?
Nereye?
Şuraya ya.
Geçersin de orada direkt düşman görüyor orayı.
Orada mı? İki mi?
Geçeceğim mi?
Yok yok.
Tabancan var mı?
Var da şarjörü düşürdüm ya. Vuruldum, vuruldum, vuruldum. Vuruldum. Vuruldum.
Şu an resmen sabır.
Evin içinde.
Evet, sabır savaşı yapıyoruz.
Bak şu evin içinde. Tam olarak. Ama benim arkamdan basmasınlar.
Şurada.
Dikkat et ha.
Arkandan kimse basamaz da. Benim arkamdan basarsa sıkıntı.
Gördüm.
Bitti ya.
Vuruldu. Dikkat et yine sen arkana bak. Çok kafa veriyorsun oradan.
Şurada var.
Biliyorsun değil mi?
Şurada.
Ateşkes!
Bitti.
Çok FPS ama yakınmış. Ha? Ne tarafa? Nereye düşürdün?
Buraya vurdu.
Bakalım bir.
<laughs> Bura çok kötü ya. Bir daha şuraya hayatta gelmem yani.
Sen kötü. Ben şuradan adamı vurmaya çalıştım ya.
Abi hiçbir yere çıkamıyor ki. Ne şuraya geçebiliyorsun ne oraya geçebiliyorsun yani. Berbat bir yer. Direkt şurayı almamız lazım. Şu kabini falan almamız gerekiyor.
Koş koş.
Dur.
Gözün senin sağ tarafta olsun şu arayı. Sağ taraftan atış geliyor.
Evet ama işte. Şuraya, şu eve geçmek lazım.
Sağ taraftan sol cepheye doğru geliyor atış.
Abi şu eve geçelim mi? Şu eve.
Hangi eve?
Şuraya, şuraya bak. Hemen şu sağ şuraya.
Geçebiliriz. Biraz eritsin şunlar. Ya bana geliyor. Bana buraya gel. Bana.
Evet. Vurulduk arkadaşlar. Umarım çok saçma sapan görüntüler yoktur. Bir takım şeyler çekmeye çalışıyorum ama olduğu kadar olmadığı kadar gibi biraz sanki. Vurulduğunuz zaman şu şekilde bir bezi çıkartıyorsunuz. Sallıyorsunuz ki vurulduğunuzu anlasınlar. Bazı enayiler oluyor. Vurulduğunu anlamıyor.
Hemen geçeyim mi? Mesela gördüğünüz gibi bir enayi arkadaş da neden? Önünden geçiyorum. Hala sıkmaya devam ediyor.
Bir kişi ortada olsun, iki tane takım olsun.
O zaman tamam. Böyle bir başlayalım, sonra şekillendiririz.
Tamam olur hadi.
Tamam, kim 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 kim?
Nereye koyuyoruz?
Revive var mı? Yok yok.
Yok, revive yok. Vurdun gitti.
Round round oynuyor.
Round round, aynen.
Ama kimse oraya zaten dediğim gibi ulaşamayacak.
Aynen. Şimdi 5 round oynayacağız büyük ihtimalle.
Aynen. Taş kağıt yapalım.
Bir de
Taş yapanlar bir olsun, kağıt yapanlar bir olsun.
Makas.
ya dengesiz olursa
Makas yok.
Tamam.
Sonra bir daha yaparız.
iyi.
Hey hadi.
Hadi.
1, 2, 3.
Evet.
Makas yok.
Makas yok oğlum. Gel Elif. Mert gel.
Aynen.
Biz hepimiz şey ya.
Abi o da taş değil mi?
Gel sen de taşsın. Zaten 4'e 3 olacağız.
Tamam geç abi.
4'e 3 mü olacağız?
Geç aha.
Aynen.
İyi.
Neyse.
Biz koruyacağız şimdi. Onlar almaya çalışacak.
Biz üçümüz koruyacağız, evet.
Tamam.
Aynen.
Hadi bakayım.
Hadi siz de geçin.
Alın şeyi.
Bunu
Öf ya ben
Nereye koyuyorsunuz?
sizin görmeniz lazım bunu.
Bu çekilir bu oyun.
Evet.
Ben.
Evet, hadi bakalım inşallah güzel olur. Bir de pistol ya.
Hadi iyisin.
Ha?
Buraya mı çıkıyoruz?
İyisin artık, şeyi görebilirsin.
Neyi?
Görebilirsin.
Ha, aynen. <laughs> Evet, benim şeyim kriptonitim takımımızda olduğuna göre. Evet, şimdi arkadaşlar ufak bir taktik yapalım.
Güzel. Aa, örümcek ağ var.
Aa ya şey tam böyle.
Arkadan gelebilirler. Birimiz buradan, burası da bayağı her yeri görüyor bu arada.
Aa, evet ama çok da açık.
Şurada saklanılabilir. Çok açık.
Şöyle dursak.
Ha, buradan nasıl?
Bu da fena değil de çok.
O da fena değil. Zaten bu taraftan gelemeyecekler ki hemen. Yani buradan koşamaz.
Ya aslında mesela buradan arkaya baksak şöyle durduğun zaman çok rahat bitiririz.
Evet.
Şöyle mesela biri buradan duracak, biri şöyle bakabilir.
Aynen.
Abi bayrak nerede?
Ha?
Bayrak.
Şurada.
Bayrak aşağıda.
Bak bir şey diyeceğim. Bir kişi net burada dursun.
Burası çok açık. Saklanılmıyor da. Burada mantıksız.
Şuradan da biri dursun. Buradan duran şurayı görür. Buradan duran burayı görür. Geçen biri olursa ona göre böyle şey yaparız.
Sen o tarafa bak, ben böyle bakıyorum.
Ben de böyle.
Tamam. Aynen öyle.
Geçerse benim göremeyeceğim bir açıya söyle.
Kim o?
Aha. Tam ortada, tam ortada. Sağa kayıyorum. Vurdum. <laughs>
Ay, geçiyormuş.
Tam var ya, aralardan geç.
Hiç görmedim.
Cihan'ı çok güzel vurdum yalnız.
Çektim mi?
Çektim de gözükmüş müdür bilemem.
I see you.
Ben doldurmak zorundayım. Coverlaman lazım.
Bunları dikkat et, hiç çıkma oradan. Sekti.
Önümüzdeki o turuncu şeyin, baraka gibi şeyin.
Diğer çocuk vurdu galiba.
Hadi biz. 2.
Lan vuruldu desin sayalım.
Geldi arkadan. Tahtaya sıktı bana vuruyorsun dedi.
Oğlum sen savunma yapacaksın. Ne çıkıyorsun?
Sıkıldım, seni vurdum, birini daha vurdum. Artık yeter.
Hadi hadi savunma yapacağız.
Oh. Çok acıdı mı? Özür dilerim.
Yok abi, ne olacak?
Maller yapıyor.
Ne yapacaksın? Vuracaksın yani zaten. <laughs>
Ama seni gördüm, bang de diyebilirdim, vurdum, özür diliyorum.
Yok ya. Senin zaten bu adam.
İmkanı yok.
O kadar acıtacağını düşünmedim gerçekten.
Yok ya, öyle o kadar değil.
Tamam. Bak kusura bakma.
Sorun yok.
O kadar bir şey olmaz ya.
Zaten benim bitti abi şey.
Tamam doldurursun. Geldim arkadan sneak attım.
Takım! Celebration! Oo, bedelliler falan.
Neden?
Durun durun durun.
3'te. 1, 2, 3.
Dur.
Böyle.
Bu.
Tamam.
Okey, kaç kişiyiz?
Biz yine saldırı timi mi olduk?
İşte 3'e 4.
Oto var mı?
Oğlum savunma oldu.
Yok lan ne otosu?
O zaman bir şey diyeceğim.
Ne otosu ya?
Gece.
Otom yok ki benim.
Benim var.
Saldırmayız. 4 kişi olduğumuza göre saldırıyız.
Aynen.
Vurayım ya şunu.
Savunma var geç.
Hadi geçelim.
Kaçıyorum, bunda oto var. Savunmaya gidelim.
Savunma mı?
Aha.
Vallahi.
Şimdi en tecrübeli sen olduğuna göre
Efendim biz geçen burada ne yaptık biliyor musunuz?
ne yaptın zaten?
Bir kişiyi şu turuncunun arkasına koyduk.
Tamam ben geçelim. Tamam.
Bir kişiyi buraya koymuştuk. Şu kapıdan falan girmeye çalışan olursa vursun vesaire diye. Diğer iki kişi de içerideydi. Biri şu solda kaldı, o ben.
Hı hı.
Bu tarafa baktım. Arada şu çaprazdan şuraya kestim ki burada duran adama haber vermek için.
Hı hı.
Beyler.
Diğeri de
Savunma hat çizginiz burası.
ha,
Şuraya kadar böyle istediğiniz gibi açılabilirsiniz.
Tamam.
Bayrak nerede?
içeride.
Koydular şu an.
Ha.
Geçti mi? Geçti mi?
Evet oğlum geçti orada.
Ta en sağ mı geçti peki?
Ha orada orada geliyor.
Sen kal yerinde kal.
Kulenin arkasında tam.
Şunun arkasında mı? Direkt şunun arkasında mı? Ha tamam gördüm. Aa hit! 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 Oğlum şu sola bak ya. Evet dibinde adam. Hit hit lan hop hit hop hit bit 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 bit. Kaybet.
Dur vuruldum vuruldum.
Aynen. Şuradan bak Melis beni vurdu. Bizim adam. Gel buraya gel.
Benim olduğum takım kaybediyor ya.
Yok ya oraya bakması lazımdı. Ben de sormadım ama. Aslında ne oldu biliyor musun? Oraya açık verince dedim ki solda acaba kimse var mı? Bir sorayım. Sonra sorunca buraya ilerlediğim anlaşılır diye bir şey sormadım.
Seni bir kişi korusa evin etrafında iyi olurdu.
Korunacak bir yer değilmiş orası, onu anladık.
Görüşmek savunma.
Çünkü hem sağ tarafa hem sol tarafa açık kalıyor. Yani seni korumak imkansız.
Tamam, savunmaya.
5, 4, 3, 2, 1, başla.
İkinci katta adam var. Şuranın ikinci katında adam var. Ha, turuncuda da var, şurada da var. Sağı biliyorlar, beni biliyorlar. Sağdan flank atıyor, flank atıyor. Ha.
Bitti. Bitti. Gazım bitti ya. Gaz bitti. <laughs> Güzel bombaydı. Güzel bombaydı. Yetişmedi. Yani ben gördüysem kamera senin bomba attığını görmüştür. Evet. Tam şöyle şöyle bir gördüm yani attığını. Aynen. Eğer gördüyse güzel ama gerçi 3 piksel falan gördü büyük ihtimalle.
Ya geniş açı değil mi?
Şurada kaldı ya.
Diğer yarısı patlamamış.
Patlamamış mı?
Yok, diğer yarısı açmamış.
Ha.
Sıkışıyor.
Gazım bitti ya. Tam var ya şuradan şöyle şuraya doğru binaya girecektim seni ignorelayıp gazım bitti.
Yapabilirdim.
Of.
Ben orada biraz riskli pozisyondaydım.
Ben ta ilk sen oraya geçtiğinde gördüm seni orada.
Öyle deyince ben yanlış anladım ya. Geri gel deseydin.
Oğlum bizim anlattım ya binanın içindeyken.
Tamam sen sonra ileri heriflerin dikkatini çek dedin ya.
Hayır hayır. Dikkatini çek.
Sonra başla dedim zaten.
Dikkatini çek, geri kaç dedim ben.
Anladım.
Aha.
Sen bayağı rushladın abi şeyi çizgi koyduk yasak dediler.
Abi.
Yanlış anladım. Sen şurada mı ne şey yaptın gibi?
Yok şeyde şu bina var.
O binaya geçmedin mi?
Yok. Oradaydım. Ondan sonra geri çekildi.
Ha.
Orada
Sana sen vurulduktan sonra bir tane atmış olabilirim.
olsun.
<laughs>
Canı sağ olsun.
Devam mı?
Hakkımdır çok.
Şurada attım geldi mi?
Fena vuruyordum var ya böyle şu aradan böyle.
Burada sıktım geldi mi?
Yok ağaca çarptı.
O iyi.
Daha en baş.
Çünkü anlamadım, Cihan'sın zannettim başta bir koşuyordun ya.
Bir geldi gördüm.
Koşunca dedim herhalde Cihan.
Uslamdan geçti.
Oh.
Heyecanlı bir
Vurmuşum işte seni.
Aynen
Kafanı delmiş geçmiş attığım boncuk.
şapkayı vermiş ya.
Vestini vururuz.
Sen vurdun şapkadan.
Ha? <laughs>
Evet.
Aa! Özür dilerim. Ama şapkadan.
Aynen.
Ha seni mi vurmuş?
Ben onu vurmuşum.
Evet.
Ha.
Gördüm, sıktım da yetişmiyor ki.
Gitmiyor, yukarı gidiyor benim.
Evet, gitmedi. Sonra ben de Cihan'a odaklandım. Cihan'ın bomba atarken gördüm. İnşallah kamera 3 piksel görmemiştir.
Umarım.
Yo, ama çok böyle tam böyle atarken falan ya yakalamış olması lazım.
Şu an çok korktum. <laughs> Dibimden geldi.
Evet. Oh. O zaman kapanış yapıyorum arkadaşlar.
Hatta ne
Ay ay. Şöyle uzaklaşayım biraz seslerden. Bu videodan bir şey çıkarsa yayınlarım. Ama çıkacak gibi son attığımız küçük oyunlarda. Zaten videoyu izliyor olursanız da demek ki yayınlamışımdır, değil mi? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Bunu sen istedin. Ben uzaklaşmak istemiştim. Oh.